İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'yi taşıyan helikopterin düşmesine ilişkin ön rapor yayımlandı. İran resmi haber ajansı İRNA'nın haberine göre İran Genelkurmay Başkanlığı kazanın boyutları ve nedenlerini araştıran komisyonun ön raporunu kamuoyuna duyurdu. Raporda kazaya ilişkin teknik ve genel anlamdaki bilgi ve bulguların toplanarak değerlendirildiği kaydedildi. Bazı verileri değerlendirmek için daha fazla zamana ihtiyaç olduğu anlatıldı.
جاده مواصلاتی که.
Paylaşılan ön değerlendirme raporunda helikopterin önceden belirlenen rotada yoluna devam ederken uçuş rotasını değiştirmediği, pilotunsa kazadan bir buçuk dakika önce diğer iki helikopterin pilotlarıyla iletişime geçtiği belirtildi. Söz konusu raporda kaza yapan helikopterlerin parçalarında kurşun veya benzeri harici cisim izine rastlanmadığı aktarıldı. Düşüş sonrasında helikopterde yangın çıktığı kaydedildi. Bölgenin engebeli, havanın soğuk ve sisli olmasının arama kurtarma çalışmalarının uzamasına neden olduğuna işaret edildi. Kaza mahalline ancak sabaha doğru ulaşılabildiği belirtildi. Raporda kontrol kulesinin uçuş ekibiyle yaptığı görüşmelerde şüpheli herhangi bir durumla karşılaşılmadığı aktarıldı.
منطقه هستن که بتونن هر چه زودتر خبری از این سانحه داشته باشن.
Araştırmanın kesin sonuçlarının incelenmesinin tamamlanmasının ardından paylaşılacağı bilgisi verildi.
یا یکی.
Öte yandan kazada şehit düşen Tebriz Valisi Malik Rahmeti Mera ve Cumhurbaşkanı Koruma Komutanı General Mehdi Musevi, Tahran'da düzenlenen törenle defnedildi. Maliki'nin cenazesinde konuşan İran İçişleri Bakanı Ahmet Vahidi, cenazelere olan yoğun katılıma dikkat çekti. Vahidi, bu birlik, beraberlik daha da artacak dedi.
یا غرق در احساسی.
General Musevi'nin cenazesinde ise kürsüye Devrim Muhafızları Ordusu Genel Komutanı Hüseyin Selami çıktı. Halkın devlet yetkililerini son yolculuğunda yalnız bırakmadığını belirten Selami, bizler de onları takip edeceğiz, sizler için fedakarlıklar yapacağız diye konuştu. Selami, İran'ın emperyalizm ve Siyonizm cephesinden gelecek saldırılara karşı güçlü olduklarını kaydetti.